Yavaştan. Sosyal deney mağdurları.
Ne gireceğiz ilk?
Yanına çok gerçekçi bir insan koyduğu fotoğrafı gördüm. Ve sordum, bunu nasıl yapıyorsun
Eray
4K izliyorum.
yani, bu nasıl
keep digging oynayalım mı?
He ya, bana kaç gündür onu yazıyorlar ya.
Sen de benimkiyle oyna.
Oynuyoruz mu?
Bak oğlum.
<laughs>
Yakışır yakışır eline yakışır. <laughs>
Kaç kişilik? 8.
20.
Alıyor mu o zaman?
8. 8.
oluyor? Bununla ilgili her detayı öğrendikten
Dur bakayım.
Aa, ben de alayım o zaman.
sonra içimde her saniye kaynayan o kımıl kımıl sosyal deney yapma isteğiyle harekete geçtim ve
Anıl sen alma kanka.
Peki.
sadece 3 adet story ile telefonumu bozdum.
Sen bugün sinir oldun.
Telefonum çalışmıyor şu an. Sana durumu şöyle anlat. Yaklaşık 450 bin takipçim var Instagram'da ve kariyerim boyunca bir story'den aldığım feedback maksimum 100 bin kişiye erişimdi.
Ya
Bu sistem tam olarak nasıl çalışıyor bilmiyorum ama tam 620 bin kişi tarafından story'm görüldü ve sadece 2 günde tam 30 bin DM aldım.
ha. O ne ya?
Ve bu çok korkunçtu. Bütün bu yaşadığım 3 günü özetlemem gerekirse Instagram takipçilerimin tam %43,5'u pornocu. Bunu nereden mi biliyorum? Bayanlar baylar, işte karşınızda. Gelsene. Şu an bu kapıdan bir pornocu girmesini bekliyoruz. Hain planımın ilk gününde random bir story'de yanıma bir abla koyma fikrim vardı.
Pornocu.
İnsanların bunun ne kadar gerçek olup olmadığını sorgulamalarını istedim. Ama normal biri koyamazdım. Yanıma bir yetişkin içeriği üreticisi koymam gerekiyordu. <laughs> Böyle bir karar aldım çünkü insanların buna daha çok ilgi göstereceğini biliyordum. Ama merak etmeyin, bunu kimseye kötü örnek olmayacak şekilde tasarladım. Hiçbir yerde bu fotoğraftakinin kim olduğunu ya da ne iş yaptığıyla ilgili hiçbir şey söylemedim.
Hapşurcu. İyi yaşa. Hep beraber.
Sadece bir arkadaşımla takılıyormuşum gibi yaptım yani. Yani bunun kim olduğunu fark edenler sadece bu kişiyi zaten hali hazırda tanıyan insanlardan oluşuyor.
Hep beraber chat, hep beraber.
Yaşınız büyük olsun ya da küçük olsun fark etmez. Uzun vadede cinsel içerik tüketmek mentalinize zarar verir. Ve gördüğün hiçbir şey gerçek dünyayı yansıtmaz. Bunu unutma. Porno yıkık işidir. Böylece buradan 3 tane analiz çıkarabilirdim. Fotoğrafı gerçek zannedenler, fotoğrafın yapay zeka olduğunu anlayanlar ve pornocular.
İlk iş şöyle değil ama.
Bu üçüncüyle ne yapacağım daha karar veremedim. <laughs> Bir gecede on binlerce DM aldım. Bu olay hatta o kadar büyüdü ki 10 yıldır YouTube yapıyorum. Twitter'a bir kere düşmedim, şu halime bak. Hugola yazıyorum. <laughs> Hugola adlı YouTuber bir iple buluştu. Oğlum bunlar ne alaka amık. 2 milyon view var bunun Twitter'da. Allah'ım. Yorumlarına bakmaya korkuyorum. Gerçek mi bu? Evet. Comeback atması lazım kariyerine. O yüzden sağlam adım Türkiye'de de tanınan bir isimle bir araya gelmesi. <laughs> Sana yemin ederim Türkiye'de bu kadar tanındığını videoyu yapana kadar bilmiyordum. Sana yemin ederim. O yüzden hatta çok daha fazla bilindik, benim bile bildiğim pornocuları seçecektim. Ama işin boku çıkar diye yapmadım. <laughs> Alaka seviyesi. <laughs> Oç Hugola, hayatımda hiçbir şey bu kadar zoruma gitmemişti.
Abi mesela niye bu kadar zoruna gitmiş olabilir mesela şey yapsa da? Oğlum bizim ülkede niye gerçekten böyle atıyorum bu ablayla buluştular mesela ya da herhangi bir pornocuyla niye bu kadar çok Böyle bir şey oluyor ya.
Hugola değil miydi bu amputenin adı? Yanındaki karıyı bilmiyorum da bu salak böyle tiplerle nasıl takılıyor?
Vallahi bizim ülke bir garip ya.
Neden Twitter'ım yok? Şu an anlıyorum. Hayatımda hiç bu kadar çok pornocu bir arada
Hayır, bir de şey yapıyorlar böyle, etkileşim onlar veriyor, bir de şey diyor. İşte böyle şeyler yapması hiç.
Kim etti?
He, bunu kim ünletti? Oğlum adam
Sercan utan utan.
görmedim. <laughs> AI'nin ne kadar korkutucu hale geldiğini size kanıtlayana kadar durmayacağım. Sosyal deneyim kapsamındaki içerikleri videonun devamında devam edeceğiz. Ama öncesinde bu işe baş koymuş ve beni takip eden tatlı insanların Instagram'dan bana yolladığı en gerçekçi AI videolarına tek tek bakacağız bugün. Bu iş ne kadar tehlikeli olabilir? Hiç haberimiz bile yok.
AI.
<laughs> Hadi ya.
<laughs>
Mesela bak. Ya bak bak çantasını tutuyor. Bak tekiyle çantasını tutup oradan destek. <laughs>
Oğlum bu AI mı? Bu AI değil.
O gerçek oğlum zaten.
Gerçek bu arada bu.
O gerçek. Bu gerçek bu sefer bu arada. Bu artık AI değil. Bu değil. Bundan bir ay önce yaptığım yapay zeka rage videosunda insanları gerçek bir videoyu AI'miş gibi kandırmıştım. Ve bakayım şu an Instagram'da kaç izlenmiş. Instagram açılmıyor ama açılınca atarım buraya. Şimdi de yapay zeka bir şeyi gerçekmiş gibi paylaştım ama bu çok daha manyak bir etki yarattı. Eğri oturalım doğru konuşalım. Ben burada biraz işi baharatlandırmış olabilirim. Lan kamera nerede? Alo. Bana bakar mısın kardeşim?
Daha dünkü kamera geldi aklıma ya.
Gel. Gel şöyle gel. Neyse ben şöyle otururum tamam. Hani bu videoda ulan hepinizi yakaladım pornocular geyiği çevirebilmem için Instagram'da paylaştığım şeyin bir yetişkin içerik üreticisine ait bir şey olduğunu belli etmeden yapmış olmam lazımdı. O yüzden dedim ki yeni video atacağım, Rusça öğreneceğiz. Oraya kadar her şey iyiydi. Çoğu insan AI olduğunu anlamadı. Hatta videonun sonunu oraya ayırdım. Sadece sizden gelen DM'leri okuduğum bir bölümü olacak videonun. Ama her şeyi attığım ikinci story'de patlak verdi. Yapay zeka şu an kimsenin farkına varamadığı bir levelde. Çünkü sadece random bir asansör fotoğrafı çektim ve her şey çok normalmiş gibi orada duran bir abla ve asansörde ablanın kompleks yansımalarını gören her CGI'cı, her
Oha.
Ama harbi çok gerçek gibi duruyor.
Photoshopçu aklını kaybetti. Bir dakika, yansımaları yapamıyor olması lazım. Yapıyor canım. Daha neler neler yapıyor. Onları koyamıyorum. Koysam aslında güzel para kazanırım. Şimdi biraz düşünmedim değil o kısmı da. Ama tabii ki yapmayacağım. Ahlaklı bir içerik üreticisiyim ben. Kanala üye ol derim ama yine de. Videoluyu nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Ben burası benim için de farklı bir seviye. Bunu bilenler yazsın.
Oğlum şuna bak ya.
Tatlıses.
Fena makara olmaz mıydı ama bu gerçek olsa?
Anıtkabir'e gitmişler bir de. İşin komik tarafı insanlar buna deli gibi para veriyorlar.
Gerçek olsa büyük güzel olurdu.
Bu gerçekten ucuz olmayan maliyetli bir iş. Video gördün mü saygıyı basacaksın. Bir saniye beklememen lazım.
Seni biz adam ettik, yüzümüze nasıl bakacaksın? Marka o haklıymış. Yüzünüze bakmam olur biter. Karakterim böyle.
Bana futbol videosu yollamayın rica ediyorum. Bende futbol yok. Tam Icardi var ama o kadar yani. Icardi'ye kadar şu kadar. Bak ya.
Bu da gerçek.
Bak ya. Hayır. Oha!
Ya babaannem görse inanır bu videoya. Ben çizgiyi orada çizerim. Ha? Ha?
Oğlum.
Bak. Karizmaya gel. Bak sarı dolar yiyeceğim şu an. Bu fazla gerçekçi, anladın mı? Bu gerçek. Gerçek bu. Geçişe bak, enseye bak, enseye. Enseye bak, çocuklar nasıl kaçıyor bak bak. Bak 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 bak. Dünya üzerinde 64 GB RTX 1050 ekran kartını yiyen teyze ASMR videosu mevcut.
Karnım acıktı ya.
Dünyada bu var. Eğer bunu izleyen bir uzaylı varsa duyurulur. Biz bunları yapıyoruz yani, yapmıyor değiliz. Bu AI değil.
O ne ya?
Bu bana gerçekten birinin götünü silen adam videosu mu attın? Evet, yatan bir adam. Hayır lütfen. Hayır patlama. Icardi dünyadaki tüm suyu içiyor.
Yakışmadı Icardi.
Nasıl içiyor? İşte evet. Bütün suyu içti bitti, sonra ne oluyor? Neyse, Icardi'ye kadar var demiştim. Okey, şu an sorun yok. Evet, bilgisayardan da Instagram'ı kasmaya başladı. Bir süre beklememiz gerek. Bugün ulan o kadar uğraştım. En azından bütün footage'ları atayım diye bir story daha attım herkesin aklını almak için ve fazla işe yaradı.
Oğlum.
Oh.
Film yapak biz bundan. Bak.
Oh. Lan herif burada bile yakışıklı lan. Oh, borsacı Acun.
Penci Zorno'ya gelin. 174 santimlik <laughs> mega penci dürümden yiyin.
Bak ya. Şu hareketlerin da animasyonun smoothluğu, yumuşaklığı aynı bir insan gibi. Dövüşüyor olması bir arkadaki kedinin onu bir insanmış gibi izliyor olması beni.
Oğlum efektleri de yapıyormuş bak harbiden ya.
Bak tüylerime diken diken. Hayır ne olur daha fazla hayvan videosu olmaz. Bak ya. Bak Allah belamı versin. Rüyama girecek ya. Yemin ederim rüyama girecek. Türk içeriği var mı?
İksir golemi peşimdeydi. Ondan kaçarken bir marketin personel odasına saklanmıştım.
Şoka giriyorum. Evet. Ne oluyor personel odasında?
Ama gurul sesleri yaklaşmaya devam ediyordu.
Ben yapmam abi, ben yapamıyorum bunu.
Beni bulduğunda göz göze gelmiştik. Yanıma yaklaştığında
Bana gittiniz 15K soktunuz amına koyayım o gün harbiden ya.
korkudan gözlerimi kapattım.
Ne oldu sonra?
Beni yemeye başladı. Gözlerimi tekrar açtığımda Testo Taylan'la birlikte Pablo Escobar'ın ev ziyaretindeydim.
Bugün Pablo Escobar ev ziyareti yapıyoruz arkadaşlar.
Señores, yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Her şey normal giderken Escobar bana hain gözüyle bakmaya başladı ve silahını bana doğrulttu.
Oha.
O an korkudan
Allah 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 Allah. Çok iyi content bu arada, bu iyi. Son bir kedi videosuna daha dayanabilirim. Şu an DM kutusunu açmaya korkuyorum. Tüylerin dalgalanmasına hareketle birlikte Kamera kendine gelemedi. Bul beni. Bul beni oğlum, hadi bir kere lan.
İstediniz. Ben de sizi kıramadım. Mantı yapacağız.
Hı?
Çıkarın kağıt kalemleri.
Ben bunu gördüm.
Baya bir malzeme aldık ya.
Poşetin gerçekçiliği.
Bakalım güzel bir şey yaparız umarım.
Kedi oraya koyuyor.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim.
Renkli oğlum.
YouTube'un politikası değişti mi bilmiyorum ama bu videolardan millet deli para kazanıyor, biliyorsunuz değil mi o olayları, gördünüz mü?
Kazanıyorlar.
Adam yurt dışına falan shorts videoları falan yapmış böyle günlük.
Biz de yapalım.
Çok fena para kazanıyorlar oğlum. Biz de mi yapsak bunlar harbi ya?
Türkler bu işe girişmiş. İyiyiz. Bak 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 bak.
Bu benim keşfetime düştü bu video.
İstediğiniz oldu yani sonunda.
Kaç para harcadım bu video için? Gerçekçi. Şeysi yok burada artık. Bir saniye, kostüm mü bu? Şu an gerçeklik algımı kaybetmiş olamam. Tam şu an olmaz. Bunu izlemem lazım, bir dakika. Kaynar su çok gerçekçi.
Bak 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 bak.
Salçayı koydu, onu karıştırdı. Abi dışarıda bu herif kesin kostüm ya. Burası kostüm ya. Bu gerçek değil ya. Aklım gittiği için bu adamın hesabından bir şey daha izlemek istiyorum.
Maymunun kanalın adı ne? Bak.
Bu çok iyi, bu çok iyi.
İstiyorsan like bırakmayı unutma. Seviliyorsunuz.
Bak bir de eline şişe almış.
Ben bunları eritmeye gidiyorum şimdi.
Elinde şişe. Hayatımda gördüğüm en iyi videoydu bu.
Bir dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun. Ya. Bura boya bak. Sen Vezirköprü'ye gel de bir kontrol yaptırırlar sana.
Fazla insan, hani sadece maymun suratı konmuş ve gerçek bir videoymuş gibi gözüküyor bu. Oy. Bak bak, ahtapotu da koymuş arkaya. Bundan daha var mı? Lazia Mix. Ananı avradını. Bu ne?
Oha.
Siz hepiniz.
Ya bak yürü git ya. İşte AI dediğin böyle kullanılır kardeşim.
Oğlum.
YKS puanı ile bir yere yerleşemeyince bizi
Terliklerim nerede lan Mustafa?
Geldim karıcığım.
Bak güvenlik
Getirdim.
Yemekte yine makarna yaptıysan bu çantayı götüne sokacağım.
kamerası en gerçekçi olanları, bak arkadan araba geçiyor.
Yemekte yine makarna yaptıysan bu çantayı götüne sokacağım. Terliklerim nerede lan Mustafa?
Ne?
Iron Man was Turkish, he wouldn't be Tony Stark. He'd be Tuncay Demirbaş, heir to a donor skewer empire powered entirely by Boza and national pride. Jarvis, replaced with Hussein Abi, a retired artillery sergeant who only speaks in proverbs. His enemies, Greek robots, bureaucracy, and his cousin Erkan, who keeps trying to repo the suit for unpaid cement debts.
Tuncer Demirbaş.
Herkese günaydın arkadaşlar.
Oha.
Bakıyorum güneşimize.
Işık yansımalarına ve gölge reflections.
Evet, doğmuş güneşimiz.
Shit.
Sana da günaydın Pascal bebek. Pascal dur.
Pascal da bir de kaçıyor bak, Pascal'a bak.
Arkadaşlar Pascal'ın biraz karnı acıktı. Pascal dur. Pascal hayır. Dur diyorum sana.
Arkadaşlar şimdi elimi yüzümü yıkayacağım.
Bu yapay zeka mı aga? Kim yazmış aga onu?
Yarın sabaha kadar su yok mu? Siz benimle <laughs> geçiyorsunuz beyefendi. Nasıl banyo yapacağım ben? Yuh ama ya. Çüş ama ya. Bu arızayı da suları da. Yasemin yine sularımı kestiler.
İnanamıyorum gördüğüm şeye karşısında.
Evet aşkım çok üzgünüm şu an gerçekten. Saçlarım iğrenç durumda. Sana gelip yıkayabilir miyim? Arkadaşlar hiçbir taksi durmuyor. Şu an korkunç bir gün yaşanmakta.
Bitmiyor da bak devam ediyor.
Bu yapay zeka videolarına millet para kazanmaz. Tamam Burak'cığım.
Arkadaşlar şükür bu abi durdu.
YouTube'a söylüyorum.
Abi teşekkür ederim aldığın için ya. Vallahi kimse durmadı.
Senin gibi güzeli de neden almadılar ki? Prenses gibi kızsın maşallah.
Arkadaşlar sonunda Yasemin'e vardık. Aa, vlog çekiyoruz galiba. Bavul niye? Saç malzemelerim
Tamam, daha fazla delirmeyeceğim. Bundan sonra göreceğim hiçbir şey beni şaşırtmaz. Ama şu videonun devamını izlemek istiyorum.
anca sığıyor aşkım.
Çok teşekkür ederim. Çok karışık bir gün oluyor. Beni resmen kurtardı.
Film yazmış harbi.
Alışığız senin karışıklığına.
Aa, Pamuk gelmiş.
Alice de yazdı da onu çağırmadım. Neden?
Kanka onun kafası çok gidik, çekemem şimdi. E peki hiçbir adım gelmiyor mu şimdi?
Geliyor da bu adam karanlık biraz.
Harbi bizimkiler gelsin benle bu yapıştırsın amına koyayım sadece.
Depresif yani. Issız adam biraz aşkım.
Şuraya bak.
Pamuk yine söylüyorum, dikkat et şu yarasaya. Bak kartlar da söylüyor karanlık bu diye.
Millet ne yapıyor ya?
Bu şu yarasaya dönüşen çocuk mu? Yok be, hiçbir şeye dönüşmüyor. Bu anca duruyor be.
Yazdı mı kanka? Aşağıda beni bekliyormuş. Hadi in hemen aşağıya. Koş koş.
Değil.
Ya yeter ya, dur şurayı izleyelim.
Sonra yollamışsınız. Oha, sonucunda DM okuma bölümümüze geçiyoruz.
Ha bakalım.
Abone ol, like. Abi nasıl ulaştın? Detayları paylaş.
Bu Sercan mı beyler bu?
Lan, lan, has, lan, oha, porno. Abi bu bornozcu değil miydi? Abi aileyiz aileyiz diyorsun. Hep sen yiyorsun. Abi hattır artık. AI'de lütfen. AI'de. Abi. Çilek kokuyor muydu? Bu gerçekse götümü çöp zannettim, gerçekmiş lan. Hayır gerçek olamaz. Rüyadan uyanmam lazım. Lan.
Abi niye bu kadar, niye delirdi bu kadar millet ya?
Lan. Abi beni niye çağırmadın? Yapay zekada. Lütfen yapay zekada.
Baba.
Hey yo brother, AI's crossing the line.
Ne gösteriyor? Oğlum yazma falan var. Aa! Sabah Rusça, akşam Hunharca. Yalan AMK. Allah belanı versin. Ben de seni iyi bir YouTuber sanmıştım. Rusça değil de seks gibi geldi.
Lan bu benim aldığım yorumlar değil mi?
Türk'ün gücünü göster. Abi sen bu kadını Türkiye'ye getirebildiysen Ronaldo'yu Galatasaray'a da getirir misin? Altıma sıçtım. Abi nerede ahlak? Nerede terbiye? Nerede link? Genelde bu kısımları atlıyorum abi. Abi neden gerçek gibi durmuyor? Akıl sağlığımı yitireceğim şimdi. Plot twist aslında değil mi? Gidip gerçekten Rus bir kız bulup video çektin. Lan yakalandık bu arada. Gel ya gel hadi.
İkinci fotoğrafta tişörtü ters giymiş herhalde. Hiç şüpheli falan değil. Ben de geleyim mi abi? Real mi?
Bu da Seca.
Konulu mu? Sarı siteye Düşer mi turuncu?
Bu Sercan bak.
Aynısı bak, aynı yorumları aldım.
Herhangi bir yere düşer
Aynı kitle mi izliyor acaba? Aynı kitle mi?
Oğlum öyle la. Onlar fix amına koyayım onlar.
Düşer mi?
Fix kitle.
Link gelir mi? Çekiliş.
Çekiliş.
Ah shit. Lan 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 lan. Abi hangi platform? Amogus. Lan abi. Lan bu gerçek mi? Lan AI de. AI de. Yok ebeğin konu. Pardon abi, ağır oldu. Bir de saygısızca. Collab ne zaman? Oğlum bu kız şey değil miydi? Lan hayır. Bakıyorum globale açılmak için bütün platformları deniyorsun kral. Oha! Kadın!
<laughs> O ne amına koyayım? Abi bu arada kanalı bulduk. King Hocan.
King Hocan.
Ve işte o an geldi dostlar. Kampta yemek yapıyoruz. Bölüm 3. Bugün menümüzde çiğ köfte.